Arkadaşlar, bugün sizlerle ESP32'ye hareket sensörü ve servo motoru bağlayarak hareket sensörünün hareketiyle servo motorun çalışmasını sağlamak bizim amacımız. Hareket ettiği zaman birkaç saniye sonrasında servo motorun hareketidir. Servo motorda bizim 4 tane kütüphanemiz var. Viray kütüphanesi şuralarda gözüküyor. Kodumuz şu anda görmeniz lazım kütüphaneyi. ESP32'nin kütüphanesi, Adafruit yani sensörün kütüphanesi, bir tane daha sensörün kütüphanesi var ve içerisinde pinlerimizin kodu var. İki tanesi sensörün, bir tanesi ise motorun pinidir ve bu aşağıdaki yazdığımız kod ise motorun hareketi ve motorun kaç saniyede hareket edip ne kadar durması ve hareket sensörünün hareketiyle alakalı kodlarımız var. Bizim yaptığımız projemiz böyledir. Umarım size yardımcı olmuştur.